Yağmurcuğum, neler aldın sen bugün marketten? Bize gösterir misin aldıklarını?
Önce poşettekinden başlayacağım.
Tamam, başla. Hadi göster bize neler aldıysan.
Bak böyle bir şey aldım. Böyle bir sakız aldım. Böyle bir şey.
Şeker mi aldın?
Evet. Bir de şurada meyve suyum var. Şurada da balık krekerim var. Şurada da kolalı bir şeker var.
Başka neler varmış?
İşte böyle bir çikolatalar var. Böyle bir çikolata daha. Bir tane daha var. Şimdi ötekisine geçeceğiz.
Ne kadar çok şeyler almışsın öyle.
Biraz daha var. İşte böyle. İşte evet.
Balonda mı aldın? Balon da almış Yağmur.
Bunda da yoğurt var. İşte balonda hemen ötekiyle arkadaşlar. Bu da tavşanlı.
Aa evet, o da kırmızı tavşanlı bir balon.
Bir tane de böyle makyaj seti var. Böyle de baloncuk köpüğüm var. İşte bakın. Bunda da var.
Tamam, onları da göster bize hadi.
Tamam, göstereceğim, durun. Bakın işte bir tane bundan var.
Peki koparmışsın.
Bir de böyle kokulu var.
Evet.
Bir tane daha. Şimdi böyle çikolatalar var bakın. Böyle.
Evet, çok güzel çikolatalar almışsın.
Bir tane daha var. Böyle. Bir de çikolatanın daha daha çok var. Biraz da çikolata işte.
Oo, çok şeyler almışsın Yağmur. Yağmur, çok fazla çikolata almışsın sen.
Evet.
Çok fazla almışsın gerçekten. Nasıl yiyeceksin bu kadar şeyi sen?
Abimle annem, abimle, babamla, kardeşimle, abimle paylaşacağım.
Şişko kız olursun sonra. Tombul kız olursun, tombul. Tamam, herkesle paylaş o zaman.
Öyle karnımız şişmez.
Evet.
Daha çok fazla kişi olsaydı yerdik bunları, değil mi?
Hı hı.
Bakın saçıma. Bakın saçımın şu tarafına.
Ne taktın sen saçlarını öyle?
Toka.
Tamam.
Bakın ne kadar çok fazla şey.
Evet. Çok fazla almışsın gerçekten de.
Şu makyajımı siz önce görmüştünüz mü?
Yok, görmedik onu da. Gördük sanırım. Gördük, onu da gördük.
Nasıl olduğunu size bir daha anlatayım mı?
Anlat.
Tamam peki. Şurada anlatacağım, duyun. Önce şunu bir alayım. Yavaş yavaş. Aldık. Şimdi önce pembeden başlayalım. Bakın işte bu yerle. Bakın ne yapıyorum. Böyle yapılabilir bu makyajlar.
Makyaj mı yapıyorsun şimdi sen?
Evet.
Tamam.
Makyajlar çünkü güzel olmamızı gösterebiliyor. Siz daha önceden makyaj seti gördünüz mü?
Tamam o zaman. Tamam, hadi. Hoşça kalın.
Bay bay.